Soru cevap videoları. Hemen hemen her YouTuber'ın belli bir abone sayısını geçtikten sonra yaptığı video çeşidi. Ben de yakın zamanda 10.000 abone oldum ve soru cevap videosu yapmak için sizden soru istedim. Eğer aranızda abone olmayanlar varsa abone olup like atabilir. O zaman ben de sorularınızı cevaplamaya geçiyorum. Kendi acaba saçlarını hangi şampuanla yıkıyorsun? %100 senden yakışıklıyımdır. Resmin bile yok. Korkak. Resmin bile yok. Dalga geçiyorsun hesapta. Hemen engelleyin çocuklar. Kaç yaşındasın? Sanırım bunu söylemenin zamanı geldi. Aslında benim yaşım 9. Neyse şakayı bırakalım. 14 yaşındayım. 15 yaşıma girmeme de 4 ay falan var. Futbol oynamayı seviyor musun? Evet, futbol oynamayı seviyorum. 7 yaşımdan beri falan oynuyorum da ben. Ya tanıdığım herkesten kötü oynuyorum yani neredeyse. Böyle bir şey nasıl oluyor anlamadım ama öyle. Neden kel zehirim? Ya üf. Ya benim bir tane tasarımcı var. Gitti GFX öğrendi. İyi oldu öğrenmesi de. Ya gitti iyi kişi beni kel yapmak oldu ya. Sonra sunucu yattı, bir anda yayıldı. Ben de yaptım kendime, öyle bir şeyler oldu. Öyle. YouTuber olmak nasıl bir his? YouTuber olmak eğlenceli bir his ama biraz zor olduğunu söylemeliyim. 100k abonede soru cevap yapacağım mı? Bilmiyorum. Sadece Arda arkadaşım mı? Arda.
Efendim?
Arkadaşım mısın?
Evet.
Tamam. Türkiye hariç en sevdiğin ülke? Yani bu soruya Azerbaycan diyebilirim. Sadece. Neden? Kaplumbağa deden. Ha ha ha. Evet, komik değil biliyorum. Neyse bu soruyu Google'a, amcaya ve yapay zekaya sorma kararı aldım ve şu cevapları aldım. Lan bu buraya nasıl girdi? Hangi takımı tutuyorum? Fenerbahçeliyim, biraz da fanatiyim ama bunu YouTube'a vurmam. Yüzümü gösterecek miyim? Aslında 30 milyon abonede... Neyse şaka şaka. Ya ben yüzümü göstereceğim zaman aklımda bir şey var, onu yapmak istiyorum. Birazcık da para gideceği için biraz fazla para lazım. Bir de zaten ekipman alamadığım için daha çok paraya ihtiyacım var. Yani bu yüzden şu an göstermem, ben bunu söyleyeyim. Ama bu videoya 1000 like gelirse 100.000 abone olunca yapabileceğim ilk anda göstereceğim yüzümü. Yani göstereceğim ama o maliyeti toplayabilmem lazım. YouTube'daki hedefim ne? Aslında YouTube'daki hedefim çok büyük değil. Sadece yaşıtım olan tüm YouTuber'ları geçmek. UwU der misin lütfen? UwU. Bir evcil arın olsa ismini ne koyardım? Bu nasıl soru ya? Galiba ismini adaptör koyardım çünkü şu an karşımda bir tane adaptör var. McDonald's mı yoksa Burger King mi? Ben Burger Kralı'nı seçiyorum aga. Kaçıncı sınıfa gidiyorum? 9. Ayakların kaç numara? O istediğin sayıyı 6 ekle bulursun. Nereliyim? Ankaralıyım. En sevdiğim 5 Roblox oyunu. Tam olarak bir sıralama yapamasam da Murder Mystery, Doors, Arsenal, Rastgele bir Difficulty, Chart oyunları bir de evet diyebilirim. Gerçek hayatta en çok ne yapmaktan hoşlanırsın? Anlık olarak değişebilen bir şey, yani tam bir cevap veremem. Ronaldo mu Messi mi? Kolay bir soru, Ronaldo.
Vlog gelir mi? Uzun bir süre sonra gelebilir. İsmim neden Zehir veya ZehirBeyy? 2020'nin sonlarına doğru bir nickim olsun istedim ve Zehir aklıma geldi. Kimse de kullanmıyordu, ben kullandım. Yani en azından kullanan ünlü biri yoktu. ZehirBeyy de yani direkt aklıma geldi, yalan söyleyemem. Roblox dışında hangi oyunları oynuyorum? Saymadım. Bana reklam yapar mısın? Al, reklamını yaptım arkadaşlar, abone olmayı unutmayın. Abone olmazsanız aklıma bir şey gelmedi ama abone olun. En sevdiğim yemek. En sevdiğim yemek lahmacun, başka bir şey olamazdı zaten. İşte bu yüzden buraya lahmacun birliğini kuruyorum. Lahmacun birliği işte, lahmacun birliği. Roblox Studio'da scripter mıyım, builder mıyım? İlk önce bunu bilmeyenler için builder bu inşa eden, scripter ise kod yazan. Ben ise not professional scripter'ım. Hatta size bir kod yazacağım. İlk önce bunu siliyoruz. Sonra local. Lan sen bir yürü git. Rahatsız ediyorum beni orada. Şimdi üsttekiler kanalımın linki. Burada da aboneler abone olursa kanal silme. Lan yanlış yazmışım. Sesin niye bu kadar güzel? Lan bir yürü git, sesim o kadar güzel değil. Bak beni bir daha yeme. NPC misin? Dur bir kontrol edeyim, kendimi cimcikleyeceğim. Anime kızları gerçek mi ve onlarla halı saha yapar mıydım? İlk olarak gerçek, ikinci olarak eğer futbol oynuyorlarsa neden olmasın? Gerçek ismim ne? Galiba Berat. Ronaldo mu, Messi mi, Mbappe mi, Haaland mı? Lan bu nasıl soru? Yani dördü arasından Ronaldo ama Mbappe veya Haaland arasından Haaland'ı seçerim. Abi kaç santim? Ha, mousepad'miş, tamam sakin. Mousepad'im yok. Abi realde twerk gelir mi? Gelmez kardeşim. Abi hiç çiğ köfte yoğurdun mu? Evet yoğurdum, hatta videosu da var. Ya bunu benden kim istemişti ya, Allah belasını vermesin. Ömer Kuyu'ya abone miyim? Şöyle girelim YouTube'a. Evet aboneymişim. En sevdiğim ve sevmediğim YouTuber kim? En sevdiğim YouTuber birçoğunuz tanımıyorsunuz büyük ihtimal. Yani en sevdiğim YouTuber Ali Deniz Şenpotuk. En sevmediğim YouTuber da yok çünkü hiçbir YouTuber'la kişisel bir sorun yaşamadım. Yani sadece video kalitesi olarak demiyorum. En sevdiğim Roblox YouTuber'ı. Yani direkt birinci cevap veremem çünkü çok fazla Roblox videoları izleyen biri değilim. Yani birkaç kanal var, onlara arada bir bakıyorum. Nasılsın? İyiyim, sen nasılsın? Kel zehir olmaktan mutlu musun? Ya mutlu falan değilim zaten, bu videodan sonra saç ektireceğim. Ne diyor bu adamı hiç rüyanızda gördünüz. Lan sen nasıl araya girdin? İlk Robux aldığında ne hissettin? Robux aslında ben bir tane siteden almıştım. 10 Robux almıştım. Ve yani çok da mutlu olmuştum. Tam hatırlamıyorum ama öyle. Ne zaman tuvaletini yapmayı bırakacaksın? Galiba kanal bannerını diyorsun, uzun bir süre bırakmam. Almanları seviyor musun? Umarım seviyorsundur. Sonuna neden öyle sevmiyorum desem bir şey yapacakmış gibi yazdın ki? Yani seviyorum. Beni bir videondan çıkarır mısın? Soru cevap olmaz diyor. Ne yani, soru cevap videosu soru cevap videosu değil mi? Yani video değil mi? Bir de video beğendireceğiz ya, çıkarım. Seni ne zaman zehirleyeceğim? Ha bir de o iş vardı değil mi ya? O kaldı biraz. Sevgilin var mı? Hayır yok.
Başka oyun videoları çekecek miyim? Aslında bir tane Minecraft kanalı var, oraya da <laughs> arada bir video falan da atmıyorum da. Neyse oradaki video 700 görüntülenme olsun, bir tane video atacağım lan oraya. Ekip kurmayı düşünüyor muyum? Hayır, şu anlık öyle bir planım yok ama ekip kuracak olsam bile yakın arkadaşlarımdan kurarım. Yani yakın arkadaşlarımla beraber kurarım. Podcast yapmayı düşünüyor muyum? Aslında bir tane yan kanal açmıştım, oraya Roblox hakkında podcast videoları falan yapacaktım. Ama orası pek aklıma gelmiyor. Neyse büyük ihtimalle yakın zamanda o kanala bir tane podcast yapacağım. Kaç santim? Bir bitmediğiniz. Neyse bu arkadaş cevabı vermiş, benim vermeme gerek yok. Gay misin? Hayır. Bu videoya kaç like gelir? Bence bir 300 like gelir aga. Abi biri sana salam derse ne dersin? Şimdi salamı neye göre diyor? Azerbaycan Türkçesiyle diyorsa aleykümselam derim. Normal Türkçeyle diyorsa sucuk falan diyebilirim, belli değil. Matematikten kaç aldın? Ben matematiği kötü olan biri değilim, yani 76 mı 77 mi ne almıştım. Bu kadar sevileceğini düşünüyor muydun? Bir bakıma aslında evet diyebiliriz. Eğer YouTube'da videolarınız kaliteliyse ve izlenebilecek düzeydeyse yani bir şekilde gelişebiliyorsunuz. Yani ben bir de hep kendimi geliştirmeye odaklı gidiyorum. Mesela nerede yanlış yapıyorum falan diye düşünüyorum. Bazen sizlere de soruyorum. Yani bu şekilde gittiğim için sevilebileceğimi düşünüyordum, evet. Deprem hakkında ne düşünüyorsun? Böyle bir depreme hiç hazırlıklı değildik. Hatta bence şu an bile hazırlıklı değiliz. Ve zaten hazırlıklı olmadığımız için bunlar başımıza geldi. Yani ölüm sayısı en son 50 bin 60 binlerdeydi ama şu an ben onun 100-150 binlerin üstünde olduğunu düşünüyorum. Neyse tüm depremzedelere Allah yardım etsin. Ve ne yalan söyleyelim, biraz unuttuk. Ben de biraz daha hatırlatmak için 1-2 ay sonra bir tane deprem videosu yapmayı düşünüyorum. Neyse ne kadar unutmuş olsak da aklımız hala orada. Tüm depremzedelere geçmiş olsun diyorum. Bu aklın olsa YouTuber olur muydun? Ya YouTuber olmak öyle kolay bir iş değil. Ben de diyordum YouTuber'lar böyle deyince hadi lan oradan öyle değildir diye. Ya konu nereden buraya geldi ya? Neyse galiba olurdum ya da olamaya da bilirdim, bilmiyorum. Kaçta 50 kazanıyorum? Öyle düşündüğünüz kadar çok fazla para kazanmıyorum. Mesela bugün 12 lira kazanmışım. Ondan önceki gün 9 lira kazanmışım yani. En yüksek 70 lira kazandım, 69 liraymış. 1800 lira kazanmışım şu ana kadar, çok büyük miktar mı? Hayır. Kerem'e ne oldu? Kerem sana ne oldu?
Bana ne oldu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ben... Aa!
Lan Kerem ne oldu?
Ya kardeşim şimdi bak, benim kitlem Doors'tan geldiği için ben kanaldan sıkıldım. Bana dedi ki ya ben neden YouTube bırakmıyorum? YouTube'da bana göre ne var dedim. Sıkıldım bıraktım, bu kadar işte. Şimdi yeni kanal açtım.
Aa,
Gerizekalı gibi bittim bıraktım. Yeni kanal açtım, öyle fantezi takılacağım işte, bu kadar.
bu arada millet bana birisi ben gayim diye seni hedef almış dedi. <laughs> Ona ne diyeceksin?
Sen gaysin zaten, bunu biliyoruz yani. Bu gerçek bir şey.
Lan?
Ben gerçek olan bir şey yazdım kanalımın ismini.
Hayır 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 hayır.
Hayır hayır hayır, yanlış.
Hayır.
Sen yanlış şeyleri söylüyorsun. Ben soracağım ya onları.
Yeni kanalımda ne içerik olacağından bahsedeyim mi? Yoksa kimsenin umurunda değil galiba.
Bahset.
Arkadaşlar bu arada dislike atmayı ve abonelikten çıkmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Hayır hayır. 10.000 abone olmak nasıl bir duygu? Bir şey değil mi? Ben gerçekten hiçbir şey hissetmedim ya. Aslında daha önceden alışık olduğum hisler, hiç 10.000 kişiyi bir araya toplamadım ama ilk defa toplamış olsam da çok büyük bir etkisi olmadı bana. Bir düzgün 200.000 izlenen videomda mutlu oluyordum. Onda da o gün deprem olduğu için hiç mutlu olamadım. Yani ben sevinemedim abi hiç. Yeni bir telefonla mı yoksa bilgisayarla mı devam etmek istersin? Yeni bir bilgisayar her şekilde daha iyi olur. Çünkü telefon bana yeni bir bilgisayar alınca yeter. Şu an yetiyor mu? Hayır, ama bilgisayar alsaydım zaten yeterdi. Bir sorun olmazdı. Zaten bilgisayarda videoları daha kaliteli yapabileceğim için tabii ki bilgisayar. En sevdiğim film ya da dizi. Ben çok fazla film ya da dizi izleyen biri değilim. Yani hiç izlemedim de diyemem çünkü izlemişliğim var. Mesela sırf Söz diziyi çok seviyorum diye 2 kere bitirmiştim. En sevdiğim dizi de o. Onun dışında şu an Kurtlar Vadisi izlemeye başlıyorum. Küçükken babamın yanında otururken falan çok izliyordum ama pek az şey hatırlıyorum. Bu yüzden sıfırdan izlemeye başladım. Bu kadar. YouTube'a nasıl başladım ve hikayem ne? Aslında YouTube'daki ilk videom Zula nasıl indirilir adındaki bir video. O videoyu da 8 Mayıs 2019'da yapmışım. Sonrasında o kanala bir daha video yüklemedim. Ve bir tane PUBG Mobile kanalı açtım. Orada da her gün video atıyordum ama çok kötü videolardı. Yani 3 abonem vardı, 3'ü de arkadaşımdı. Sonra 4 olmuştu. Çok mutlu olmuştum başka video abone oldu diye. Neyse, videoların hepsini sildim sonra. Keşke silmeseydim. Sadece şu video kaldı elimde. Sonra 2020'nin başlarında kuzenlerimle bir kanal açtım. Birkaç ay sonra YouTube bizim kanalımızı kapattı çünkü yaşımız yetmiyormuş, öyle dediler. Sonrasında koronavirüs yani pandemi dönemi başladı. Ben de evde sıkılıyordum, dedim bir tane TikTok hesabı açtım. Sonra 6-7 ay her gün video attım ve 5000 takipçi falan olmuştum. Ve TikTok'tan nefret etmeye başladım. Şu an günde 10 dakika bile girmiyorumdur. Neyse işte başladığım zamanlar bir tane de YouTube kanalı açmıştım. Bu kanalı açmıştım. Bu kanalda da böyle 2-3 ayda bir video falan atıyordum. Yani pek şey değildim. Sonra 2020'nin ya da 2021'in yazında bir tane YouTube kanalı açtım arkadaşlarımla. Onun videoları hala duruyor. Neyse her şey bitti. 2022 Ağustos'ta da bu kanala video atmaya başladım. O şekilde devam ediyorum. Sana katılalım mı en yüksek seviye? 50 liralık yerine 15 liralık alabilirsin. Kalan 35 lirayla git cips al ve benim videolarımı izle.